Merhaba sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber fen sınavı çalışmalarımızın ikincisini yapıyoruz. Sizler için 8. senaryo kapsamında harika sorular hazırladım. Kazanımlar oldukça net, soruların birçoğunu büyük oranda yakalayacağız. Dikkatli bir şekilde dinleyelim, bu işi halledelim. Çözümlere geçmeden önce ne yapıyoruz? Videoyu beğeniyoruz ve tabii ki kanalımıza abone oluyoruz, desteklerimizi gösteriyoruz. Hazırsanız birincisiyle başlayalım. Şimdi arkadaşlar kazanım şu. Mitozun canlılar için önemini açıklar. Bu durumda çıkacak soru büyük oranda böyle olacaktır. Şöyle bir okuyalım. Mitoz bölünme tek hücreli ve çok hücreli canlılarda farklı olayların gerçekleşmesini sağlar. Hatırlayalım. Mitoz bölünme çok hücrelilerde büyüme, gelişme ve onarımı sağlar demiştik. Tek hücrelilerde üremeyi sağlıyordu. Bu kadar basit. A sorusuna baktığımızda çok hücreli canlılarda mitoz bölünmeyle gerçekleşen olaylara iki örnek veriniz. Şimdi büyüme ile alakalı şu örneği verebilirsiniz. Mesela bir bitkinin köklerinin uzaması, bir bitkinin dalının uzaması veya arkadaşlar bir insanın boyunun uzaması. Bu gibi örnekler uygun olacaktır. Hemen seri bir şekilde yazıyorum. Evet, büyüme ile alakalı örneğimiz bu olabilir. Bir bitkinin dalının uzaması. Aynı zamanda mitoz bölünme çok hücrelerde onarımı sağlar demiştik. Mesela karaciğerin kopan parçasını tamamlaması nedir? Onarımdır. Aynı zamanda kertenkelenin kopan kuyruğunun yerine yeni kuyruk oluşuyordu. Bu da bir onarımdır. Bunun dışında yaraların iyileşmesi diyebilirsiniz. Hepsi uygun olacaktır. Şöyle yazalım. Ne diyelim? Yaraların iyileşmesi diyelim. Yine tam puanımızı kapmış olalım. Geldik ikinci kısma. Tek hücreli canlılarda mitoz bölünmeyle gerçekleşen olaya bir örnek vereceğiz. Arkadaşlar mitoz bölünme tek hücrelilerde tek bir işe yarıyor. Ne yarıyor? Tabii ki üremeye yarıyor. Burada tek hücreli bir canlı yazın. Mesela bakterinin üremesi diyebilirsiniz. Bakterinin üremesi. Bakteri yerine amip yazılabilir. Başka öglena yazılabilir ya da terliksi hayvan yazılabilir. Yani tek hücreli canlıların üremesi yine mitozda sağlanır. Bunu da asla aklımızdan çıkarmıyoruz. Geçiyoruz ikinci soruya. Bu sorumuz mayozdan. Şimdi kazanıma baktığımızda üreme ana hücrelerinde mayozun nasıl gerçekleştiğini model üzerinde gösterir. Arkadaşlar bu sorudan, bu kalıptan iki farklı tipte soru karşınıza gelebilir. Birincisi doğrudan mayoz bölünmeyi şematik olarak size verebilirler. Yani şöyle bir tane üreme ana hücresi çizerler. Birinci aşamada iki tane hücre oluşmuştur. Bundan sonra ikinci aşamada toplamda 4 tane hücre oluşacaktır. Çünkü mayoz bölünmenin kuralı neydi? Bir hücreden 4 tane hücre oluşuyordu. Unutmuyorsunuz, mayoz geçiren hücre, yani en baştaki hücre ne olmak zorunda? Üreme ana hücresi olmak zorunda. Bu 2N kromozomlu.
Mayozun birinci aşamasında ne olacak? Kromozom sayısı yarıya inecek. Yani N kromozomlu 2 tane hücre oluşacak. İkinci aşama mitoza benzer demiştik. Yani kromozom sayısı değişmeyecek. Son durumda N kromozomlu 4 tane hücre oluşacak. Bunlara ne diyoruz? Üreme hücresi diyoruz. Bakın mayozu geçiren üreme ana hücresi, oluşanlar üreme hücresi. En baştaki hücre 2N kromozomluydu. Oluşan üreme hücreleri ne olacaktır? Bunun yarısı. Yani N kromozomlu olacaktır. Bunu asla aklımızdan çıkarmayalım. Şimdi farklı tarzda bir şema var karşımızda. Burada boşlukları beraberce dolduracağız. Şöyle baktık. Mayoz geçiren ne olmak zorunda? Üreme ana hücresi olmak zorunda. Babadan ne gelebilir? Tabii ki sperm ana hücresi. Hemen seri bir şekilde yazalım. Burası ne olmalı? Sperm ana hücresi olmalı. Bakın burada ana sözcüğünü yazmak zorundayız. Çünkü sperm hücresi mayoz geçiremez. Mayoz geçiren kim? Sperm ana hücresi. Aynı mantıkla annede ne olur? Tabii ki yumurta ana hücresi olur. Bunlar mayoz bölünme geçirecekler. Mayoz sonucunda 4 tane üreme hücresi oluşacak demiştik değil mi? Bunlar nedir gençler? Tabii ki sperm hücresi ve yumurta hücresi. O zaman babadan ne oluştu? Sperm hücresi oluştu. Şöyle sperm hücresi diyelim. Anneden ise arkadaşlar yumurta hücresi oluştu. Buraya kadar problem var mı? Yok. Şimdi bunlar birleşecekler. Bunların birleşmesine döllenme diyoruz. Döllenme sonucunda zigot adını verdiğimiz yapı oluşuyor. Zigot mitozla büyüyor, gelişiyor. Önce embriyo, sonra fetüs ve en sonda arkadaşlar bebek oluşuyor. Boşlukları doldurduk. Ne kaldı? Kromozom sayıları kaldı. Bakın bu şema insana ait. Hatırlayın, insanda üreme ana hücresi kaç kromozomluydu? 46. Hemen bunlar için ne diyeceksin? Bunlar 2N eşittir 46 kromozomlu diyeceksin. Mayoz geçirdi, kromozom sayısı yarıya inecek. Yani 2N'in yarısı N diyorum, 46'nın yarısı 23 diyorum. Aynı mantıkla yumurta hücresi ne olacak? N eşittir 23 kromozomlu olacak. Döllenme sırasında bunlar birleşiyor. Yani sperm hücresi ile yumurta hücresi birleşiyor, zigot oluşuyor. O zaman bu kaç kromozomlu olacak? Hemen birleştir. N, N daha 2N diyeceksin. 23, 23 daha 46 diyeceksin. Yani zigot 46 kromozomlu olacak. Aynı şekilde mitoz sonucunda kromozom sayısı değişmiyordu. Hatırlayın, sabit kalıyordu. Bu durumda bebek ne olacak gençler? Yine 2N eşittir 46 kromozomlu olacak. Evet, bu şekilde yazdığınızda yine tam puanınızı kapmış olacaksınız. Sırada 3. sorumuz var. Şöyle kazanıma baktık. Kütle ve ağırlık kavramlarını karşılaştırır. Asla unutmuyorsunuz, kütle değişmeyen madde miktarıdır. Ve arkadaşlar bu eşit kollu teraziyle ölçülür. Nereye giderseniz gidin bir cismin kütlesi değişmeyecektir. Yani ekvator, kutup, dağın zirvesi, deniz seviyesi, dünya, Mars, Jüpiter fark etmez, kütle değişmiyor. Fakat ağırlık arkadaşlar değişebiliyor. Çünkü ağırlık çekim kuvvetiyle alakalı bir kavram. Unutmayalım, yer çekimi kuvveti arttığında ağırlık artıyor. Yer çekimi kuvveti azaldığında ağırlık azalıyor. Yani ağırlık konuma göre değişiyor. Bunlar cepte kalsın.
Şimdi sorumuza baktık. Bir çanta ekvator üzerindeki P konumundan kutuplardaki R konumuna götürülüyor. Ekvatordan kutuplara gitti. Tamam. Çantanın ağırlığı ilk duruma göre nasıl değişir açıklayınız. Şimdi açıklamayı yapacağım, ardından cevabı seri bir şekilde yazacağım. Arkadaşlar şunu diyeceğiz. Ekvatordan kutuplara gittiğimizde yer çekimi kuvveti artar. Çünkü yer çekimi kuvveti kutuplarda daha fazladır. Neden? Çünkü kutuplar yerin merkezine daha yakındır, tamam mı? Tekrarlayalım. Kutuplarda yer çekimi kuvveti ekvatora göre daha fazla. O zaman P'den R'ye gittiğimizde ne oldu? Yer çekimi kuvveti arttı. Yer çekimi kuvveti artarsa ağırlık artar. O zaman ne diyeceksin? Çantanın ağırlığı P'den R'ye gittiğinde artacaktır. Anlattıklarımı seri bir şekilde yazıyorum. Evet, bir tekrarlayalım isterseniz. Yer çekimi kuvveti kutuplarda ekvatora göre daha fazladır. Neden böyleydi? Çünkü dünya kutuplardan basıktı. Yani kutuplar yerin merkezine daha yakın, ekvator daha uzak. İşte bu yüzden yer çekimi kuvveti kutuplarda fazla, ekvatorda küçük. O zaman sen çantayı P'den R'ye götürürsen ne oldu? Yer çekimi kuvveti arttı. Yer çekimi kuvveti arttıkça ağırlık ne oluyor? Artıyor. Demek ki çantanın ağırlığı P'den R'ye gittiğinde, yani ekvatordan kutuplara gittiğinde ne olacak gençler? İlk duruma göre tabii ki artacak. Bunu lütfen unutmayalım. İkinci kısma baktık. Çantanın kütlesi ilk duruma göre nasıl değişir açıklayınız. Ne demiştik? Kütle değişmeyen madde miktarıydı. Konuma göre değişmeyecekti. O zaman çantanın P ve R konumlarında ne olacaktır? Kütle değerleri birbirine eşit olacaktır. Hemen bunu da yazıyorum. Bir daha okuyorum, iyice yerleşsin. Kütle değişmeyen madde miktarıdır. Konuma göre değişmez. Bu durumda çantanın P ve R konumlarında kütlesi ne olacak? Birbirine eşit olacak. Gençler bu kazanımdan yüksekliğe bağlı ağırlık değişimi de sorulabilir. Hemen onu da şuraya not olarak yazalım. Aklınızda bulunsun. Unutmayın, deniz seviyesinden yükseldikçe yer çekimi kuvveti azalır. Şöyle yazalım. Burası deniz olsun arkadaşlar. Burası da dağın zirvesi olsun. Ne oluyormuş? Yükseldikçe yer çekimi kuvveti azalıyormuş. Yer çekimi kuvveti azalırsa ağırlık ne olur? Azalır. Yani deniz seviyesinden dağın zirvesine tırmanan bir insanın ağırlığı ne olacaktır? Tabii ki azalacaktır. Bu da yine bilinmesi gereken bir not. Şöyle bir kenara yazın, aklınızda bulunsun. Harikasınız. Bu soruyu da hallettik. Gelsin dördüncü sorumuz. Öncelikle kazanımı gelin beraberce bir okuyalım. Kinetik ve potansiyel enerji türlerinin birbirine dönüşümünden hareketle enerjinin korunduğu sonucunu çıkarır. Şimdi bu kısımla alakalı çıkacak sorular da yine aşağı yukarı belli. Sizler için çıkma ihtimali yüksek olan bir soru hazırladım. Dikkatinizi toplayın.
Balkondaki saksı yere düşmüştür. Bazı konumlar KLM olarak bizlere verilmiştir. Tamamdır. Ne yapacağız? Buna göre saksının bu konumlarda sahip olabileceği enerji miktarları arasındaki ilişki nasıl olabilir diye soruyoruz. Bunları grafikler üzerinde uygun şekilde göstereceğiz. Sürtünmeler önemsiz gençler. Şimdi beraberce bir hatırlayalım. Çekim potansiyel enerji vardı. Bu neye bağlıydı arkadaşlar? İki faktöre bağlıydı. Birincisi yükseklik demiştik. Hemen şöyle yazıyorum. Yükseklik. İkincisi ise kütle. Kütleye bağlıydı. Burada saksının kütlesi değişmiyor. Salla. O zaman diyeceksin ki yükseklik ile çekim potansiyel enerji ilişkili. Yükseklik arttıkça çekim potansiyel enerjisi artıyor. Yükseklik azaldıkça potansiyel enerjisi azalıyor. Yani doğru orantılı. Problem var mı? Yok. Harikasın. Diğer enerji kinetik enerji. Şöyle hemen kinetik enerji diyorum. Bunun da bağlı olduğu iki tane faktör vardı. Birincisi sürat, ikincisi kütle. Yine kütleye bakmaya gerek yok, değişmiyor. Sadece sürate bakacaksın. Sürat arttığında kinetik enerji artıyor. Sürat azaldığında kinetik enerji azalıyor. Bu kadar basit. Yani yine doğru orantılı. Bunları bilmeniz yeterli olacaktır. Şimdi öncelikle K konumuyla başlıyorum. Burada arkadaşlar bulunduğu konum aslında en yüksek konum. Burada serbest bir şekilde bırakılıyor gibi düşünebilirsiniz. Yani ilk hız 0. İlk hız sıfırsa bunun sürati yoktur. Sürat yoksa K konumunda bunun kinetik enerjisi olmayacaktır. Yani burayı 0 gibi düşünebiliriz. Problem var mı? Yok. Harikasın. O zaman bütün enerjiyi neye vereceğiz? Çekim potansiyel enerjiye vereceğiz. Bakın burası 4 metre. Buradaki enerjiyi 4 birim gibi değerlendirebiliriz. Hemen şöyle çizelim. 4 birimlik çekim potansiyel enerjisi olsun diyorum. Burayı tamamen dolduruyorum. Hızı olmadığı için de kinetik enerjisi olmasın diyorum. Hemen şöyle 4 birimlik enerjiyi buraya yazdım. Şimdi geçiyoruz L konumuna. Bakın K konumunda yüksekliği 4 metreydi. L konumunda yüksekliği 2 metre. Yani yüksekliğinin yarısını kaybetti. Yükseklik neyi veriyordu bize? Çekim potansiyel enerjiyi veriyordu. 4 metredeyken çekim potansiyel enerjisi 4 birimse L konumuna geldiğinde yani yüksekliği 2'ye düştüğünde ne olacaktır? Çekim potansiyel enerjisinin yarısını kaybedecektir. Yani burada çekim potansiyel enerjisi 4'ten 2'ye düşmüş olacak. Kaptınız değil mi arkadaşlar? Peki yarısı nereye gitti? Artık bunun bir sürati var. Yani burada hızlanarak yere düşüyor. O zaman geriye kalan yarısı da kinetik enerjiye dönüşmüştür diyebilirsiniz. Yani çekim potansiyel 4'ten 2'ye indi. Demek ki geriye kalan ikisi de kinetik enerjiye dönüşmek zorunda. Hemen burası için de 2 birimlik enerjiyi düşündüm. Tamamdır. Artık son konuma geçebilirim. Yani M konumuna. Nereye geldik şu anda? Zemine geldik. Yüksekliğimiz var mı? Yok. Yükseklik yoksa çekim potansiyel enerjisi de olmayacak. Hemen bunu sıfırladım.
En başta ne kadar enerjisi vardı? 4 birim. Demek ki en baştaki potansiyel enerjinin tamamı buraya geldiğinde kinetik enerjiye dönüşmüş olacak. Yani 4 birimlik enerjinin tamamı artık nerede? Tabii ki kinetik enerjide. Hemen bunu da arkadaşlar 4 birimle temsil etmiş oluyorum. Bir toparlayalım. En başta yani K konumundayken yüksekliğimiz vardı. Yüksekliğimiz 4 metreydi. O zaman 4 birimlik çekim potansiyel enerjimiz olsun dedik. Çünkü serbest bırakılmış gibi düşünüyoruz. Süratimiz yok. Kinetik enerjimiz 0. L'ye gelirken süratimiz artıyor. Yüksekliğimiz 4'ten 2'ye düşüyor. Yani yükseklik yarıya indiğine göre çekim potansiyelde ne yaptı bakın? Yarıya indi. Diğer yarısı nerede? Artık sürati var. Yani hızlandı. O zaman kinetik enerjiye dönüşmüştür diyeceğiz. İkisi çekim potansiyel enerjide, ikisi kinetik enerjide. Şimdi son durumdayız, yani M'ye geldik. Burada artık süratli bir şekilde yere çarptık. Yüksekliğimiz yok. O zaman çekim potansiyeli sıfıra indirdim. Enerjinin tamamı kinetik enerjiye dönüştü. O zaman 4 birimlik enerjiyi tamamen kinetik enerjiye vermiş olduk. Yani burada şunu söyleyebilirsiniz. Çekim potansiyel enerjisi neye dönüştü? Kinetik enerjiye dönüşmüş oldu. Problem var mı? Yok. Harikasın. Gelsin 5. soru. Yine arkadaşlar kazanım aynı, benzer bir soru tipiyle karşı karşıyayız. Havaya fırlatılan top şekildeki yolu izleyerek yere düşmüştür. Burada sürtünmeler önemsiz. Ne sorduk? 1-2 konumları arasında topun kinetik ve çekim potansiyel enerjisi nasıl değişir? Açıklayınız. Şimdi arkadaşlar burada kullanacağınız mantık şu. Topu bir konumundan süratli bir şekilde yukarı doğru fırlattık. Yukarıya fırlatılan cisimler ne olur? Zamanla yavaşlar, yavaşlar, yavaşlar. Neredeyse durur. Ondan sonra yere düşer. Yere düşerken de hızlanır değil mi? O zaman şunu söyleyebilirsin. 1'den 2'ye çıkarken zamanla yavaşlar fakat yüksekliği artıyor. Yani yükselir. Kaptınız mı? 2'den 3'e gelirken ne olacak? Zamanla hızlanacak fakat yüksekliği azalacak. Yani aslında alçalır diyeceğiz. Evet, bu mantığı kullandığımızda cevaba tıkır tıkır ulaşacağız. Öncelikle 1-2 arasında neye bakalım? Kinetiğe bakalım. Kinetik enerji diyorum. Neye bağlıydı? Sürate bağlıydı. Yukarı çıkarken ne oluyor? Yavaşlıyor. Yukarı çıkarken sürati azalıyorsa o zaman kinetik enerji ne olur? Tabii ki azalır. Kaptınız mı? Evet, şimdi ne yapacağım? Çekim potansiyel enerjisini yorumlayacağım. Bu neye bağlı? Yüksekliğe bağlı. 1'den 2'ye giderken yükseklik ne oluyor? Artıyor. Yükseklik artıyorsa çekim potansiyel enerjisi tabii ki artar diyeceğiz. Harikasın. B sorusuna baktım. 2-3 konumları arasında kinetik ve çekim potansiyel enerjisi nasıl değişir? Açıklayınız. Evet, öncelikle yine kinetik enerjiyle başlamak istiyorum. Şimdi nereye bakacağız? 2'den 3'e geliyoruz. Yani burada yavaşladı, yavaşladı, yavaşladı. Artık hızlanarak yere düşecek. Sürat zamanla artıyor. Yani hızlanıyor. Hızlanıyorsa kinetik enerji ne olacaktır? Tabii ki artacaktır arkadaşlar. Şöyle hemen artar dedim.
Peki çekim potansiyel enerjisi ne olacak? Bu yüksekliğe bağlıydı. 2'den 3'e düşüyoruz. Yani alçalıyoruz. Yükseklik azalıyorsa çekim potansiyel enerjisi tabii ki azalır. Bitti. Gördüğünüz gibi kinetik enerji azalırken çekim potansiyel enerjisi arttı. Kinetik enerjisi artarken çekim potansiyel enerjisi azaldı. Yani bunlar aslında ters bir şekilde yer değiştirmiş oluyor. Fakat toplam enerji değişmiyor. Toplam enerji yani mekanik enerji daima korunuyor gençler. Bunu da eklemiş olalım. Evet, geldik son sorumuza. Bu sorumuzla çalışmamızı noktalayacağız. Öncelikle kazanımı şöyle beraberce bir okuyalım. Sürtünme kuvvetinin kinetik enerji üzerindeki etkisini örneklerle açıklar. Arkadaşlar bir hatırlayalım. Sürtünme kuvveti neydi? Cismin hareketine ters yönde oluşan ve hareketi zorlaştıran etkiydi. Mesela bir cismi sağa doğru itmeye çalışırsak sürtünme kuvveti sol tarafa doğru oluşur ve bunu yavaşlatmaya çalışır, değil mi? Yani hareketi zorlaştırır. İşte bu kuvvete ne diyoruz? Sürtünme kuvveti diyoruz. Bakın sürtünme kuvveti aynı zamanda ısı enerjisinin oluşmasını sağlıyor. Ellerinizi hızlı bir şekilde sürttüğünüzde ne olacaktır? Elinizin sıcaklığı artacaktır. Çünkü ısı enerjisi oluşur. İşte oluşan ısı enerjisi ne yapıyor? Kinetik enerjiden kaybettiriyor. Dolayısıyla cisim yavaşlamış oluyor. Mesela bir arabayı sürtünmesiz zeminde şöyle itseniz harekete devam edecektir. Asla durmayacaktır. Fakat bir halının üzerinde arabayı itseniz ne olacak? Zamanla kinetik enerji ısı enerjisine dönüşecek. Araba bir süre sonra durmuş olacak. Yani sürtünme kuvveti ne yapıyor? Kinetik enerjiye kaybettiriyor. Bunu lütfen unutmayın. Şimdi soruya bakalım. Bir bilye sürtünmeli bir zeminde K konumundan serbest bırakılıyor. Tamam. Bakın bu sürtünmeli bir zemin. Aman dikkat. Ne sormuşuz? Bilye L konumuna ulaşabilir mi? Açıklayınız. Arkamıza yaslandık, dikkatimizi topladık. Arkadaşlar bu zemin eğer sürtünmesiz olsaydı şu olurdu. Bilyeyi bıraktığımda 2 metreden aşağı doğru harekete geçerdi. Sürati artardı, artardı, artardı. Şurada en hızlı noktaya gelmiş olurdu. Bu noktada sürati en fazla olurdu. Bundan sonra zamanla yavaşlardı, L konumuna kadar ulaşırdı. Yani 2'den bıraktıysan 2 metreye çıkardı. Ardından geri dönerdi ve sonsuza kadar sürtünmesiz zeminde harekete devam ederdi. Fakat bu zemin sürtünmeli. Ne olacak burada? Sürtünme kuvveti ısıya dönüşecek, kinetik enerjisi azalmış olacak. O zaman diyeceksiniz ki bilye L konumuna ulaşamaz. Neden? Çünkü zemin sürtünmeli olduğu için bir miktar enerji ısıya dönüşür. Yani kinetik enerjiden kayıp olur. Bu durumda L'ye ulaşamadan geri döner gençler. Bakın şöyle bir durum söz konusu olur.
Bilyeyi bıraktık. Şöyle gelir gelir gelir. Şuraya kadar çıkar mesela. L'ye ulaşamaz. Çünkü enerjinin bir kısmı ısıya dönüşmüştür. Bundan sonra geri gelir. Fakat yeniden aynı seviyeye ulaşamayacaktır. Daha aşağıda bir yerde durur. Yeniden geri döner. Şöyle gelir gelir gelir. Mesela şuraya kadar çıkabilir. Yeniden geri döner ve yine arkadaşlar aynı yüksekliğe ulaşamaz. Şöyle bir yere geldiğini düşünün. Bundan sonra yine şuraya gelecektir. Bu şekilde hareket devam eder eder en sonunda burada durmuş olur. Çünkü tekrarlıyorum, bu zemin sürtünmeli, sürekli kinetik enerji azalacak. Yani kinetik enerji ısı enerjisine dönüşecek. Bu durumda hareket orta noktada bitmiş olacak. Mevzu bu kadar basit. Hemen anlattıklarımı seri bir şekilde yazalım. Evet, tekrarlıyorum, iyi bir şekilde kavramış olun. Bilye L konumuna kadar yükselemez dersiniz. Neden? Zemin sürtünmeli olduğu için kinetik enerjinin bir kısmı ısı enerjisine dönüşür. Bu yüzden bilye L konumuna ulaşamadan geri döner. Bir süre sonra orta kısımda, yani şurada arkadaşlar durmuş olur. Bunu yazdığınızda yeterli olacaktır. Evet sevgili öğrenciler, bugün sizlerle beraber fen sınavı kapsamında güzel bir çalışma yaptık. Sınavda çıkabilecek tarzda örnek sorular çözdük. Umarım yüksek puanları yakalarsınız. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.